Şimdi gelelim piyasa analiz videomuza. Ayın 30'unda piyasa tamamen düşecek. Market cap 1,5-2 milyar dolarları görecek denildi. Herkesin dilinden bu crash düşmüyordu. Fiyatlar düşecek, batıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor muhabbetleri döndü. Ayın 30'una geldik, hiçbir şey olmadı. Niçin piyasa düşmedi? Piyasadaki gelecekte neler olacak, neler bitecek, item almalı mısınız, satmalı mısınız? Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağım. Ama doğal olarak öncelikle bir önceki çektiğim piyasa analiz videomu sizlere hatırlatmam gerekiyor ki neler konuştuk, neler değişti, neleri doğru bilebildik, neleri öngöremedik, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşalım. Ben Egecan, yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve videoyu hype puanlarıyla destekleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdi piyasa analizinde neleri konuşmuştuk? Twitter'da, Reddit'te çok fazla konuşulan Dead Cat Bounce teorisini, yani ölü kedi sıçrama teorisini anlatmıştık. Bu bir borsa terimi olduğundan bahsetmiştik ve CS'yi borsa gibi yorumlamamamızın gerektiğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda 6.2 milyardan 3 milyar dolara kadar düşen bir market cap'imizin olduğunu, yani market genişliğimizin olduğundan bahsetmiştik. Ve ben daha da fazla düşebileceğine inanmadığımdan bahsetmiştim. Büyük bir düşüş beklemediğimden bahsetmiştim. O yüzden de elimdeki hiçbir itemi satmıyorum. Hatta aksine ufak tefek alımlar yaptığımdan da bahsetmiştim, hatırlarsınız. Şimdi neler oldu? Market cap'imiz 4.2 milyar dolara kadar yükseldi arkadaşlar bu son dönemlerin içerisinde. 30 Ekim'de büyük bir düşüş görmedik. Benim envanter değerim gene neredeyse güncelleme önceki fiyatına kadar neredeyse geldi. Zarar ettiğim tek ve tek şey Armory koleksiyonundaki skinlerden oldu. Overpass 2024, Tren 2025, Sports and Field koleksiyonu tarzındaki o tarz skinlerden ben zarar ettim sadece. O da oyunda aktif olan itemler olduğu için oldukça normal algılıyorum. Zarar ettiğim para 300, 400, maksimum 500 dolar olduğunu da düşünüyorum. 3 aşağı 5 yukarı. Ki bu benim için çok önemli değil. Uzun dönemde gene Armory koleksiyonların oyundan kalkacağını bildiğim için fiyatları artacaktır. O yüzden de çok böyle endişeler içerisinde değilim. Zaten panikle alakalı da hiçbir şey yapmadım biliyorsunuz ki. Şimdi ne için fiyatlar düşmedi? Öncelikle buna gelelim, değil mi? Çünkü fiyatlara bakıyorsunuz, son 24 saat içerisinde eksiler çok çok minimal ve eksileri olmayan skinlerin hepsinde de artılar var zaten doğal olarak ve minimal eksilerde harbiden %1, %2, %3 tarzındaki maksimum görebileceğiniz eksiler. Durumda böyle olunca şahsen düşüş olmaması oldukça normal. Şimdi çünkü burada basit bir teorim var. Burada tamamen talep ve arzdan gideceğiz. Çünkü arkadaşlar 7 gün boyunca herkes marketin düşeceğini düşünüyorsa market düşmez. Aynı şekilde berberleriniz, kuaförleriniz nasıl borsa hakkında konuştuğu zaman bak abi şu kağıdı al, çok iyi kağıt, çok sağlam yükselecek ya, İsrail savaşa girecekmiş hemen Aselsan alın, yazın uçaklar çok uçar hemen THY Pegasus alın muhabbeti yapar ya bazen berberler. Aynı mantıkta. Borsa berberlere kadar bile indiyse borsa yükselmez, aksine düşer. Çünkü sizin günlük hayatınızda denk geldiğiniz insanlar bile konuşuyorsa borsayı, kriptoyu, büyük bir problem vardır. Ki CS'de tam tamına böyle oldu.
CS ile alakalı kim var kim yok. CS'nin piyasa hakkında konuştu. 30 Ekim'de bir düşüş hakkında konuştu ve bu düşüş gerçekleşmedi. Ne için? O kadar fazla kişiye gitti ki bu haber. O kadar fazla kişiye gitti ki alakalı alakasız. İnsanlar arkadaşlar talepleri oluşturdu. Buy order'ları açtı. Paraları gerekli yerlere yatırdı. UPIN'den tutun BAF 163'e, BAF 163'ten tutun CS Float'a, oradan tutun videonun sponsoru olan Skins Monkey. Skins Monkey'de biliyorsunuz ki global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüklemelerinizde de %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Kolaylıkla eşya almak, satmak veyahut takas etmek için kullanabileceğiniz bir yer. Neyse. O kadar fazla kişi, video sponsor oldukları için teşekkür edelim de, o kadar fazla kişi stok yapmak istedi ki, talep oluşturdu ki buy order'lar, sitelere bakiyeler, artık talebi karşılayabilecek bir arz yoktu. Çünkü panik satışını yapan elemanların neredeyse hepsi piyasadan çıktı. Güncellemenin geldi ilk 3-4 gün içerisinde. Durum da böyle olunca artık itemini satmak isteyen salak avanak diyebileceğimiz zararını ne olursa olsa marketten çıkmak isteyen neredeyse kimse kalmadı. Durum da böyle olduğu için de bu düşüş gerçekleşmedi. Çünkü dediğim gibi arz yoktu, talep çok fazlaydı. Böyle de olunca bu hafta içerisinde alım yapanlar asıl kâra sahip olan insanlar oldu. Hatta ve hatta bu hafta içerisinde benim bile belli başlı takaslarım geri çevrildi. Takas reverse denilen bir şey var. Takasları geri çevirebiliyorsunuz 7 gün içerisinde aldığınız eşyaları biliyorsunuz ki. Durum da böyle olunca İnsanlar panik satışı yaptıktan sonra bir anda akıllarına geldi. Aa, market düşmedi daha fazla. Market cap 1,5-2 milyar dolarlara inmedi. 3 milyardan 4,2 milyara kadar yükseldi. Ben takasların hepsini iptal edeyim o zaman ki zarar etmeyeyim dedi. Ve büyük çoğunlukla böyle Hedge Maze gibi, Pandora gibi, Blue Phosphor gibi kelebek bıçaklar, karambitleri alan insanların takasları geri çevrildi ve risk esnasında alım yapan insanların neredeyse karları hiçlere bile sayıldı. Tabii ki de herkes de değil, her site bunları çevirmiyor ama belli başlı çok büyük skin sitelerinin bile takasların geri çevirdiğini gördüm ki bunu da birkaç video sonra konuşuruz yüksek ihtimalle. Durum da böyle olunca aslında kar eden kişi sayısı her ne kadar olsa bile sözlerini tutmayan, takasını geri çeviren bir sürü site ve aynı zamanda bir sürü arkadaşlar insan vardı. Ve işin sonucunda şahsen marketin recoverlandığını, düzeldiğini görebiliyoruz. Tabii ki de bu düzelme nasıl olacak, ne kadar uzun sürecek bunlardan bahsedeceğim. Fakat önce şundan bahsetmek istiyorum. Eşyalarınızı satmadıysanız, marketten çıkmak istiyorsanız, ya bana CS çok fazla geliyor, ben artık salacağım. Umurumda da değil, zaten çok da büyük bir zararım yok. Bir önceki videoda bunlardan bahsettik. Ya çıkmak isteyeni tutamayız. Bu kadar da basit bir şey. Güvenmiyorsanız da saygı duyarım yani. Güvenmemek sizin tercihiniz. Ben dediğim gibi hiçbir şekilde eşya satmadım. Satmayacağım da yakın bir süre içerisinde. Ve durumda böyle olunca benim şahsen piyasaya ne olur ne olmazsın bir güvenim var. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Onun dışında Eşya alacaksınız. Dediğim gibi buy order'ınızdan uygun fiyatlı bir eşya düşer, alabilirsiniz. Hala da all time high fiyatlarına baktığın zaman fiyatların düşük olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Hala da güzel fiyatları, güzel eldivenler, bıçakları bulmanız zor değil. Ama gene diyorum, low tier item alırken Urban Rubble'lar, Orman DD Pet'ler, Boreal Forest'lar, giriş seviyesi Nava, Shadow Daggers, God Knife, Flip Knife, Huntsman Knife tarzındaki bıçakları alırken lütfen ve lütfen dikkatli olun. Çok çok iyi bir fırsat değilse giriş seviyesindeki bu bıçaklara anında atlamayın arkadaşlar. Pala bıçakları, Shadow Daggers'lar, hani bunlar riskli şeyler. Karambit aldığın zaman, talon aldığın zaman, kelebek aldığınız zaman bu tarz risklere M9 bayonetlerde girmiyorsunuz. Çünkü bu eşyaları zaten high tier insanlar alıyor. Peki şimdi ne oldu? Valve tekelleşmek isterken biz eşyaların fiyatlarını düşürelim, insanlar Steam kullansın derken bir anda ne oldu? Çinliler, Ruslar, bu zengin milyarder torunları geldiler. Panik satışı olduğu gün dolu dolu, bakın dolu dolu skin aldılar, ruby'ler, emerald'lar. Şimdi de marketin büyük bir çoğunluğunu bu sharklar dediğimiz, yani Türkçe'de balina diyeceğim bunlara. Çünkü shark köpek balığı olarak çevrilse dahilinde bence Türkçedeki daha iyi bir çevirisi balina. Bu balinalar arkadaşlar marketin büyük bir çoğunluğunu tutuyorlar ellerinde. Durumda ne oldu? Panik satışı yapan, tek tük eşyası olan insanlar piyasadan çıktı. Elinde zaten fazlasıyla parası olan insanlar daha da fazla alım yaptı bu dip fiyatlara ve aldıkları skinlerin averaj fiyatlarını, yani ortalama fiyatlarını daha da fazla düşürdüler. Yani kendi zenginler kar ederken fakirler <laughs> bizim senin gibi insanlar genellikle diyeceğim buraya. Çünkü ben de kendimi zengin olduğumu ima etmiyorum. İma edebilseydim inanın bana yayınlarda çok fazla söyledim. Emerald, Sapphire, Ruby almanın tam sırası diye alırdım. Affetmezdim, alırdım. Benim götüm yemedi. Full dürüstlükle söylüyorum. Ben yiyemedim yani. 10, 15 bin, 20 bin dolarlık alım yapabilecek kapasitem vardı. Ama 10-15 bin dolar kaybedebilecek bir kapasitem yoktu. O yüzden de ben bu riske girmedim. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Girenler genellikle takasları geri dönmediyse çok güzel kar ettiler. Girmeyenler de uzaktan ekrana ekmek banıyor. Aynı benim gibi. Durumda böyle olunca aslında piyasadaki high tier itemlerin büyük bir çoğunluğu çok büyük kişilere ulaştı. Eşya stoklayan, eşyalara sahip olan ve market bütünlüğüne sahip olan insanlar ulaştı. Böyle de olunca yüksek ihtimal 2026'da tekrardan biz 6 milyar dolar market cap'leri görürüz. Çünkü zaten Premier sezon 2 bitecek, sezon 3'e geçeceğiz, Majör gelecek, Budapest güncellemesi, Macaristan'daki Majör yılın sonuna doğru. Sonrasından gelecek, cash gelecek, oyunun içerisinde daha fazla oyuncu, daha fazla item satışı, daha fazla item almak isteyen kişi gelecek. Doğal olarak da yavaş bir şekilde de olsa, belki ilk dönemlerde paralel bir şekilde market gidecek bile olsa şahsen ve şahsen Ben uzun dönemde tekrardan bu salak saçma fiyatları görebileceğimizi görüyorum. Tabii ki de artık her bıçak, her eldiven, her eşya salak saçma artmayacaktır. Ama biliyorsunuz ki kaç tane Safir var, kaç tane Black Pearl var, kaç tane Gamma Doppler Emerald var. Bunları düşündüğünüz zaman kaç tane kaliteli Kato 2014 Craft'ı var. Bunların hepsini düşündüğünüz zaman, yani mantıklı da düşünürseniz de ne kadar az piyasanın etkilenebileceğini farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bence piyasadaki avanakları birazcık silkeledikleri bir güncelleme oldu. Ben dahil bence birçok kişi de çok fazla korktuğum marketi bitirecekler. CS en sonunda bitiyor. Ya çünkü ne olursa olsun arkadaşlar, <laughs> Aurora videosunda söyledik. Her iyi şeyin bir sonu var. Elbet CS bir gün çökecek. Tamam mı? Kripto elbet nasıl çökecekse, bir gün borsa nasıl çökecekse elbet CS de bir gün çökecek. O bugünlerden bir tanesi olmaya çok yakındı. Geçmiş olan güncellemeyle, en son güncellemeyle. Olmadı ama elbet bir gün bir şey olacak ve biz lik olacağız. Biz elimizdeki tüm envanterin değerini kaybedeceğiz. Elbet olacak. Önemli olan şey acaba bu hype, bu fiyat artışları nereye kadar devam edebilecek? En önemli nokta da bu. Çünkü işin sonucunda borsa gibi, kripto gibi CS'yi yorumlamamak lazım. Bunu her zaman diyorum. Yorumlandığı zaman da yanlış çıkarımlara ulaşabiliyorsunuz. Eğer, şunu da sizlere bir tüyo olarak vereyim. Siz market üstünden, CS üstünden para kazanmak istiyorsanız outside of the box, yani normal insanların düşündüğü yerin dışına düşünmeniz gerekiyor. Herkesin sahip olduğu fikirleri yaparak kar edebileceğiniz miktarlar maksimum %10 iken herkesin sahip olmadığı fikirleri yaparak kar edebileceğiniz fırsatlar %1000, 2000 bile olabilir. Bu en basit örneklerde kimsenin, neredeyse kimsenin gelip covert skin aldığını düşünmüyorum. MP7 Bloodsport'ları, başka Ching Fire'ları aldığını kimsenin düşünmüyorum. Ama elbette inanıyorum ki alan milyonlarca kişi arasından elbette 100-200 tane kişi vardır. Elbette kırmızı sto yapan elbette insan vardır. Anladınız mı mantığı? Büyük çoğunluk para kaybederse zaten ufak bir çoğunluk kazanır ve o ufak çoğunluğu bulmanız için de dışarıdan düşünmeniz gerekiyor. Normal insanların görüşüne sahip olmamanız gerekiyor. O yüzden de her zaman diyorum. Bu videolar zaten bir yatırım tavsiyesi değil. Ek olarak benim fikirlerimin de ana fikirlerimi sunduğumu biliyorsunuz. Her ayrıntılı fikrimi videolarda sunmuyorum. Çünkü yalan yanlış doğru olmayacak şeyleri videolarda sunmak doğru değil. O yüzden çok fazla elimden geldiğince detaya girmekten veya ilginç fikirlerimi kendime saklamayı tercih ediyorum. Durum da böyle olunca ne olup ne biteceği belli değil. Ama bence bir süre daha biz en azından majör öncesine kadar 4-4,5 milyar dolarlarda market cap'imiz durur. Keyfimize devam ederiz, yaşantımıza devam ederiz. Çok fazla overthinklemeye, abartmaya gerek yok. Survive'ladık. Bu sefer de yaşadık. Bu sefer de market crash'ı görmedik. Marketin çöküşünü görmedik. O yüzden de mümkünse de Bir nefes alalım. Panik satışı hala da yapmayalım. Dediğim gibi satış yapacaksanız insan gibi fiyatlara koyun. Satışınızı yapın. Piyasadan çıkmak isteyenlere de zaten saygım sonsuz. Riskli bir piyasa, riskli bir market. Ben envanterimdeki her parayı kuruşu kuruşuna kaybetmeye hazırım. Bu yüzden de ben böyle şeylerde çoğunluğa göre etkilenmiyorum. Ama siz hazır değilseniz, bu risklere giremiyorsanız ve sizler için stres oluyorsa, problemli şeyler yaşıyorsanız bir, yardım almaya çalışın. İki, mümkünse bırakın arkadaşlar. İnanın bana, benim çok büyük arkadaşlarım var benden yaşça da büyük, benden maddi olarak da büyük. Borsada, kriptoda adamlar benle yaşıt saçlarını kaybeden arkadaşlarım var. Ciddi anlamda kel, kel oldu olacak arkadaşlarım var. Zor geliyorsa yapmayın arkadaşlar. Çünkü herkes zengin olmak zorunda değil. Herkesin <laughs> zengin olduğu bir dünya zaten. Ütopik bir dünya. Hatta ve hatta benim diyeceğim distopik bir dünya oluyor. Durum da böyle olunca kendi yaşantınızda kendi alabileceğiniz riskleri alın. Dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım ki market analizinde yardımcı olabileceğim kadar yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi videoya destek olmak için abone olabilir, videoyu beğenebilir ve hype puanlarınızı verebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.